Arkadaşlar merhaba. Size pandemi döneminde mobil çalışabileceğimiz bir cihaz tanıtacağım. Bu Turkcell VINN 4.5G hızında diyor. Bunu çalıştığım şirket bana temin etti. Dolayısıyla inceleyip size de en azından yararlı olur diye düşündüm. Şu ufaktan kutusunu açacağım ve kısaca inceleyelim bakalım ne gibi bir cihazmış. Bu data hattı. Bu arada harici olarak Turkcell'den aldığınızda, yani mobil olarak herhangi bir kendi hattınız üzerine işlem sağlamıyorsunuz. Bu çöpümüzü buraya koyalım. İlgili kutu burada nasıl kuracağınızı, şu mobil uygulama için tabii ki şunu kullanarak cep telefonunuza kurabileceğiniz bir uygulamayla cihazı yönetebiliyorsunuz. Burada üzerini kapattım. Burada e-mail numaraları ve benzeri var. Hızlıca açalım isterseniz kutusunu. Cihazımız çıktı. Cihazımız bu kadar ufak. Kutusundan okuduğum kadarıyla 1800 miliamperlik bir pili var. Mobil bir cihaz. Yani buna 15 kişi aynı anda bağlanabiliyor. Artı içindeki bataryasıyla da ortalama size bir 10 saatlik bağlantı sağlayabiliyor. Kutunun içeriğini hızlıca geçeyim. Burada hızlı başlangıç kılavuzu ve benzeri. Burada cihazınızı şarj etmeniz için, cihaz da Alcatel marka bu arada. Dolayısıyla şarjı da Alcatel olarak geldi. Buradan kutumuzu da bakalım bundan ne çıkacak. USB kablosu. Girişi neymiş? Normal micro USB. Bunu da kenara koyalım. Artı bataryamız. Burada en can alıcı nokta sanırım batarya. Cihazımızın kısaca nasıl kurulacağına bakalım. Pilimiz kenarda kalsın. Burada bize tarif ettiği üzere bu şekilde açmamızı söylüyor. Cihazımızın içeriği bu şekilde. Data hattımızı çıkartalım. Bunun içerisine hemen kısaca çıkartayım. Neye bakmayı unuttuk? Kendisinin micro USB olup olmadığını, pardon, micro SD'ymiş. Bunu küçülteceğiz. Bunu bir küçük nano SIM'e getiriyoruz. Artı bunu hızlıca şuradan takayım ben. Hızlıca cihazımızın pilini de takıp kutumuzu da kapatıp doğru kapatmaya özen gösterelim.
Cihazımızın power tuşuna basıyoruz. Şarjı varsa en azından burada bize. Evet. Cihazın kurulumu şu şekilde. Kutunun üzerindeki QR kodu tarattığınızda çok basit bir kurulumu var. İnternet hızı ne kadar derseniz 50'nin altına inmiyor. 200'ün üzerine de çıktığını görmedik açıkçası. Burada kendi kurulumunu sağladıktan sonra ışıklarınızı mavi görünce kullanımınızı sağlayabilirsiniz. Bu videodan da bu kadar. Deneyimlerimi ileride isterseniz paylaşabilirim. Yorumlardan dediğim gibi sorularınızı iletebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.